Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şifre kullanmadan nasıl Instagram takipçi sayınızı artıracağınızı göstereceğim. Siz de kısa bir sürede yüksek bir takipçi sayısına ulaşmak istiyorsanız bu videoyu sonuna kadar izleyebilirsiniz. Göstereceğim sitede sadece Instagram takipçisi değil arkadaşlar, TikTok takipçisi, YouTube abonesi ve daha birçok kategori olacaktır. Sizlere ilk olarak siteyi tanıtayım. Sitemizin ismi smmtakipçiniz.com. Hızlı üyelik bölümünden hızlı bir şekilde kayıt olabilirsiniz. Gerekli bilgilere girip kayıt oluyorsunuz arkadaşlar. Biz daha önceden kayıt olduğumuz için direkt giriş yapıyoruz. Siteye giriş yaptık. Şimdi size servisleri tanıtayım. Burada SMM takipçinin en çok tercih edilen kategori mevcuttur. Instagram takipçi servisleri. Gördüğünüz gibi Instagram beğeni servisleri, yorum servisleri, Facebook servisleri, TikTok servisleri, YouTube servisleri, Twitch servisleri, Telegram servisleri ve daha birçok kategori mevcuttur. Kategoriyi en alta indirdiğinizde ise ücretsiz kategori mevcuttur. Bu kategoride ücretsiz Instagram takipçi kullanabilirsiniz. Sitede herhangi bir sorunuz ya da sorunuz olursa destek yazan yerden destek talebi açabilirsiniz. Gördüğünüz gibi destekler çok hızlı bir şekilde cevaplanmaktadır. Sitede canlı destek de mevcuttur. Şimdi sizlere nasıl bakiye ekleyeceğinizi göstereceğim. Bakiye ekle butonundan bakiye ekleyebilirsiniz. Ücretli güvenli ödeme PayTR mevcuttur. İster kart ile ister havale ile ödeme yapabilirsiniz. Bu arada arkadaşlar bu hafta özel 1000 TL üzeri yüklemeler %15 bonus bakiye hediye otomatik olarak verilmektedir. Siz de güvenilir bir şekilde bakiye yükleyip alışveriş yapabilirsiniz bu siteden. Şimdi sizlere bunu nasıl yapacağınızı göstereceğim. İlk olarak kullanacağımız Instagram takipçi, SMM takipçinin en çok tercih edilen kategori mevcut. Burada gördüğünüz gibi Instagram kaliteli takipçi mevcuttur. Bunu servis kullanacağız. Burada link yazan yere ister kullanıcı adınızı ister profil linkinizi girebilirsiniz. Miktarda istediğiniz miktar girebilirsiniz. 1000 adetten 1 milyona kadar. Ortalama süreyi görüyorsunuz. 7 dakika çok hızlı bir şekilde gönderim sağlamaktadır. Şimdi servisi kullanalım. Gördüğünüz gibi 119.000 takipçimiz var. Profil linkini kopyalıyoruz. Link yazan yere yapıştırıyoruz ve miktara 1000 adet giriyoruz. Miktara girdikten sonra sipariş oluştur butonuna basıyorsunuz. Siparişimiz alındı arkadaşlar. Siparişlerinizi siparişlerin bölümünden kontrol edebilirsiniz. Kontrolünü sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi siparişimiz işleme alınmış. Şimdi bir dakika olmadan takipçiler gelmiş mi diye kontrol sağlayacağız. F5 atıyoruz. Gördüğünüz gibi takipçiler gönderim yapmaya başladı. Çok hızlı bir şekilde takipçiler gönderim sağlıyor. Bir dakika bile olmadan takipçiler gönderim yapmaya başladı. Siz de bu siteyi güvenilir bir şekilde kullanabilirsiniz. Tekrardan F5 atalım. Gördüğünüz gibi takipçiler gönderim sağlıyor. Takipçi sayımız 119.570 olmuş. Şimdi F5 atalım tekrardan.
Gördüğünüz gibi 119.705 oldu. Çok hızlı bir şekilde tüm takipçiler gönderim sağlıyor. Şimdi son olarak sizlere bitiş sayısını göstereceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi takipçi sayımız 120.000 oldu. Takipçimiz bitiş sayısına ulaştı. Siz de güvenli bir şekilde bu siteyi kullanabilirsiniz. Sitede sadece Instagram takipçi değil, Instagram, Twitter, TikTok, YouTube, Facebook, Telegram, Twitch, Discord ve daha birçok kategori mevcuttur. Tüm bunları güvenilir bir şekilde alabilirsiniz. Siparişler çok hızlı bir şekilde gönderim sağlamaktadır. Daha önceki videolarımı izleyip bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler.